Güzel bir ödül törenindeyiz Emircan Bey.
Evet.
Hayranlarınız da sizi yalnız bırakmıyor ödül törenleri. Sıra olduğunu gördük içeride. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi teşekkür ederim onlara. Üniversiteli öğrencilerin ilgisi yoğun. O yüzden çok mutluyum. Üniversite ödül törenlerini de ayrı bir seviyorum. Onların oylarıyla olan ödül törenlerini ayrıca seviyorum. O yüzden çok mutluyum.
Efendim, tıraş damat tıraşı, kıyafet damatı andırıyor.
Bugün böyle böyle giyineyim dedim.
Böyle bir prova diyebilir miyiz buna?
Evet. Hayır diyemeyiz. <laughs> Kesinlikle diyemeyiz ama bugün böyle şık olayım dedim.
Yaz başlıyor. Konser takvimi de yavaş yavaş belli oldu. Bu yaz nerelerde olacağız efendim?
Şimdi 2 Haziran'da bir Harbiye'miz var. Harbiye'yle başlıyoruz yaza. Açık havalarda olacağız. Birçok açık hava konserimiz olacak. Yine aynen.
Genellikle Ege, Akdeniz mi?
Yani yoğun bir konser tempomuz olacak.
Arada Trabzon ben de isterim derse.
Çok isterim ya. Ben Trabzon'a uzun süre oldu gitmiyorum.
Vallahi mi?
Çok seviyorum ben Trabzon'u. Çok güzel oluyordu konserler.
O zaman buna yaz turnesi demeyelim bence, Türkiye turnesi diyelim.
Diyelim valla. Trabzon var mı Çağla? <laughs> Trabzon yok. Trabzon şu an yokmuş.
Ekliyoruz.
İnşallah olur. <laughs>
Peki var mı başka soru?
Efendim içeride hayranlarınızın bu yoğun ilgisini gördükten sonra bu gelen mesajları da sormak istiyorum. Sosyal medyadan böyle bir evlilik teklifi falan alıyor musunuz?
Evlilik teklifi mi? Ya birçok şey görüyorum tabii. Birçok mesaj alıyorum. Özellikle evlilik teklifi bilmiyorum aklıma <laughs> gelmedi şimdi ama güzel sevgi mesajları alıyorum.
En ilginç hangisi oldu?
Arada alev atan oluyor mu?
Vallahi alev, alev çok oluyor ya.
Vallahi.
DM yanıyor.
Yani çok teşekkür ediyorum ilgisine, alakasına.
Peki.
O kadar, o kadar.
Sosyal medyadan biriyle tanışıp evlenir misiniz peki? Öyle sorayım.
Yok, yüz yüze tanışmak lazım bence.
Sosyal medyadan yüz yüze tanışıp evlenir misiniz? Hazır damat tıraşı.
Ne zaman evleniriz?
Abi hiçbir şey bilmiyorum ya vallahi yani hani gerçekten bu konuda hiç önden bir şey konuşmayayım, büyük de konuşmayayım.
<laughs>
Böyle bir cevap vereyim size işte. <laughs>
Daha fazla sıkıştırmayalım.
<laughs> Bence de.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Çok sağ olun.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.